Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Ben Turaç. Bugünkü videomuzda Aptos ağını neler oluyor? Aptos uzun bir yükseliş sonrası biraz gerileme yaşadı. Ne oluyor, ne bitiyor, nereye kadar çıkabilir? Durumlar nelerdir? Aptos ağında bu yükselişin ardından ne gelişmeler oldu? Neler oluyor, neler bitiyor? Bunlar hakkında yine bir video olacak. Bu Aptos hakkında çektiğimiz 3. video. Çok ekstrem bir durum. Güzel bir proje, çok farklı bir proje. Aptos ağında yakalamazsak veya Aptos ağında çok değişik bir yenilik gelmezse bu Aptos'la ilgili yaptığımız son video olacak. İlk başta grafikle başlamak istedim. Grafikte burada gördüğümüz 1 Ocak sonrası 1 Ocak'ta başlayan bir yükseliş senaryosuyla yaklaşık 6-6,5x'lik bir kar potansiyeli gösterdi token bize. Şuradan bakarsak. Onun haricinde artık 3-4 gündür yavaşladığını ve zayıfladığını görüyoruz. Ondan önceki şeye baktığımız zaman yükseliş senaryosunu yükseliyor yükseliyor 1-2 gün yatay kalıp yükselmeye devam ediyor. 1-2 gün yatay kalıyor, yükselmeye devam ediyor gibi bir senaryoyla karşılaşırken artık gücünün yavaşladığını görüyoruz. Burada da Fibonacci çektiğimiz zaman şu kısımdan alt bölüme 0 1.618'lik kısma geldiğimizi ve artık buradan bir tepki aldığımızı görüyoruz. İki senaryo var tabii ki burada. Birincisi aşağı doğru düşmüyor. Artık tepki yavaşlamıştır ve aşağı doğru şu şekilde düşmeye devam eder ve şuralardan belki biz, yani ben longlarım. Bir diğer senaryoda bu da diğer şuradaki oyalanmalar gibi bir ufak ara olarak kalacak. Hani bir tık onlara göre uzun kalacak ve yeniden işte şuralarda birazcık daha oyalanıp artık bu 1.618'in üzerine kırıp ondan sonra 2'ye 2.618'e doğru 60-70 dolarlara doğru bir rally yeniden görebiliriz. Ama Aptos ağının derinliklerine ineceğiz birazdan videoda. Neler oluyor, neler bitiyor. Grafiksel olarak tamam çok güzel yükseliyor, yükseliyor. Bir iki gün dinleniyor, yükseliyor. Bir iki gün dinleniyor, yükseliyor. Tam bir boğa token'ı diyebileceğimiz bir token. Onun haricinde şimdi Aptos ağındaki sorunlara gelelim. Aptos öncelikle arzı gerçekten çok yüksek bir token. Piyasadaki spekülatif tokenlardan biri haline geldi. Arzı yüksek ve şurada göreceğimiz şimdi Token Unlock sitesinde göreceğimiz gibi token'ın tamam %86'sı kilitli. Sadece %14,36'sı şu an dolaşımda açık bir şekilde. Ama burada göreceğimiz kısım tokenların açılma tarihleri. Yaklaşık her hafta 6 günde bir, 5 günde bir ortalama 15, 18, 15, 18, 15, 18 o civarda devam eden, ki buraları saymıyorum, buralar artık çok ileri tarih, 2027'lerin unlock tarihleri. Şuralara baktığımız zaman 11, 15, 17, 18 zamanla artan, kümülatif olarak artan bir token kilidi açma süreci var. Ve her hafta 10 milyon, her hafta 10 milyon, 15 milyon, 10 milyon, 15 milyon artan bir token'da gerçekten hani deflasyonist bir yapı bekleyemeyiz. Enflasyonist olmak zorundadır. Yani düşmeye mecburdur. Ne kadar spekülatif olarak yükselse de burada gördüğümüz gibi bir aydır çok güzel. Yani buradan giren adam yaklaşık 7x, 8x, hatta kaldıraçlı girdiyse belki milyonlar kazandı burada Aptos'ta. Yani bilemeyiz ama gelip burada gerçek realistik olmak gerekirse, yani realistik olarak baktığımızda mesela bir sonraki açılış eventinin 11 gün sonra olacağını söylüyor. Ve toplam supply'ın 0.4'ünün açılacağını söylüyor 11 gün sonra, 14 gün değil pardon. Bu yüksek oranlar. Her bir haftada, her iki haftada, işte her 10 günde bir arzın %0,5, %1'i, %0,5'inin arttığı bir senaryoda bizim bu token'ın sürekli yükselişinden bahsetmemiz zor. Eğer elinizde Aptos ekosistemine ait bir token varsa veya Aptos varsa artık yavaş yavaş elinizden çıkartma zamanı geldiğini düşünüyorum ben. Tabii ki yatırım tavsiyesi değil. Ben sadece burada nesnel verilerle konuşuyorum. Yani tabii kripto piyasasında hiçbir şey böyle olmuyor. Belki buradan bir haber çıkacak, bir şey çıkacak. Bir anda 2000 dolarlara gideceğiz, 1000 dolarlara gideceğiz. Bunu hiçbir zaman bilemeyiz. Ama gerçekçi ve realistik olarak baktığım zaman benim düşüncelerim bunu gösteriyor ve bunu sizinle paylaşmak istiyorum bu videoda. Onun haricinde Dex Screener sitesine girdiğimiz zaman şurada volume kısmına bastığımızda biz Aptos alanındaki en yüksek volümlü tokenları görebiliyoruz. Şu ilk zaten 5 Aptos'a ait. Aptos'un farklı platformlarındaki. Cake geliyor, Sol geliyor. Bunlar zaten bildiğimiz tokenlar. Sonra Aptoge geliyor. Bunu bir önceki videoda çektik. APT Swap var. Mesela bunlara girip bakalım. Hani yeni olan projeler bunlar. Yeni çıkmış projeler. Girip işte People. People normalde olan bir token ama sanırım Aptos ağına uyarlamışlar. Onun haricinde Aptos Launch Token'a da video çekmiştik. AI Doge diye bir şey var. APT Shiba var. Mesela girip baktığımız zaman herhangi bir alımların artık olmadığını, mesela APT Swap geldik burada baktık. Kaçıncı sıradaydı? 14. sırada. Token'ın en yüksek 14. hacme, volüme sahip projesine en son mesela yani alımlara baktığımız zaman çok aralıklı alımlar, işte 50 dakikada bir alım geldiğini, bir satım geldiğini görebiliyoruz. Gerçekten hacimsel olarak çok düştü. Hani ekosisteminde tamam güzel tokenlar yakalandı. Yani Aptos Launch gibi, Aptoge gibi güzel tokenlar yakalandı ve aşırı astronomik rakamlar kazandırdı insanlara. Lakin şu an projenin ekosisteminin en büyük 14. token'u bile yaklaşık yarım saatte bir işlem görüyor. Onun haricinde çıkıp burada diğer şeylere baktığımız zaman mesela People. Herhangi bir işlem yok. Yani yatay. 15 dakikalık, hadi 4 saatliğe bakalım. 4 saatlikte yani yeni bir token, yeni olarak çıkartmışlar. Yatay. Buradan baktığımız zaman bu da aynı şekilde 40 dakikada 45 dakikada bir işlem görüyor. Yani 40-45 dakikada bir işlem görüyor dediğim şey 40-45 dakikada bir biri alıyor ya da satıyor. Hani o kadar hacim düşük tokenlarda. Onun haricinde AI Doge mesela bak remove etmişler. Direkt girmiş adam piyasaya.
Koymuş token'ı yükselmiş. AI neydi? AI işte yapay zekaydı. Şu an yapay zeka trend, Aptos trend, Doge trend. Adam hepsini birleştirmiş. Ve baktığımız zaman burada kaçıncı sırada? 30. sırada, 33. sırada token ekosisteminde 30. sırada olan bir token remove atmış. Yani likiditeyi alıp kaçmışlar. Rug pull yapmışlar. Ve bitti. APT Shiba. Baktığımız zaman yine 1 saat, 1,5 saatte bir işlem görüyor. Tamam canım yükselmiş şeyin yükselmesiyle. Hani ekosistem içinde herhangi bir faaliyet yok. Herhangi bir işlem yok. Olmuyor. İşlemler gerçekleşmiyor. Çıkan tokenlar da ben birkaç tanesine daha bakmıştım. Şu an bulamıyorum onları. İşte APT Moon diyor. Bakalım. Bu da büyük ihtimalle remove atanlardan biri. Heh. Bakın bu da rug pull mesela. Bir dakikalık chartına bakamıyoruz. Şöyle yatay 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 bir yükseliş 8 dolara kadar, sonra rug pull 0.00004'e bir düşüş gelmiş. Rug pull. Yani tokenlar çıkıyor Aptos ekosisteminde. Tamam güzel, insanların Aptos'a bir ağı var. Aa, Aptos yükseliyorsa ekosistemi de yükselebilir deyip insanlar giriyor tokenlara ve herkesin eline verip <laughs> duruyorlar. Kaba tabirle. İşte Foil Labs diye bir şey çıkmış. Baktığımız zaman bu da rug pull yapmış. Bakın remove diyor direkt. Girdiğimiz zaman aynen yükselmiş biraz, tak diye 0.0 bilmem kaça kadar düşmüş. Yani şu an Aptos ağında çıkan projeler, yani eğer ben de araştırırım, güzel bir proje gelir, güzel bir proje denk gelir. Size tabii ki videosunu çekerim. Ama şu an Aptos ağında çıkan projelere yatırım yapmamanız gerekiyor. Hepsi dolandırıcılık amaçlı. Baktılar Aptos'a ilgi var, alaka var. Hepsi dolandırıcılık için token çıkarıp çıkarıp rug pull yapıyorlar. Lütfen buna dikkat edin. İkinci söyleyeceğim şey de grafiksel olarak konuştuk zaten. Ve tokenların açılım tarihleri gerçekten 10 gün, 15 günde bir, 15 günde bile değil, 10 günde bir haftada, 10 günde bir haftada yaklaşık arzın 0,5'i, %1'i sürekli dolaşıma geçiyor. Ve böyle enflasyonist bir token'da yükselmeyi çok bekleyemeyiz. Belki birazcık daha spekülatif olarak dediğim gibi yükselebilir. Şu bölgelere, bu bölgelere, ki bu bölgelerde yaklaşık 2-2,5 yükseliyor bulunduğumuz yerden. Ama lütfen hani Aptos geleceğin token'ı bilmem ne falan deyip hayallere kapılmayın. Size burada gerçekleri ve nesnel verileri paylaşmaya çalıştım elimden geldiğince. Umarım faydalı bir video olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir. Dediğim gibi çok ekstrem bir durum olmadığı sürece Aptos ağında bu çektiğim son video olacak Aptos'la ilgili. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.